Şeker hastalığı kalp damar hastalıklarında çok ciddi bir risk faktörü ve çoğu zaman çok geç tanı konulduğu için bu hasta grubu ilerlemiş kalp damar darlıklarıyla karşımıza geliyor. Peki şeker hastalığını erken tespit etmenin bir yolu var mı? Aslında modern teknolojide ve modern laboratuvar testlerinde bunun bir yolu var. Eskiden baktığımız basit şeker testleri veya şeker yükleme testleri artık yerini daha detaylı kan tahlillerine bıraktı. Bu tahlillerden en önem verdiğimiz hemoglobin A bir C dediğimiz üç aylık şekeri gösteren bir kan testi. Bu kan testinde üç ay boyunca yüksek şekerler kanınızda dolaşan hemoglobin molekülüne yapıştığı için bu molekülün normal hemoglobini oranı bize sizin bir şeker hastalığı olup olmadığınız hakkında bilgi veriyor. Diyelim ki hasta elinde bir kan tahliliyle geliyor ve bakıyorsunuz şekeri doksan. Diyor ki benim şekerim yok. Ama hemoglobin A bir C'ye bakmışsınız ve o testin yüksek olduğunu görünce ortalama kan şekeri verdiğinde bir bakıyorsunuz kan şekeri yüz onlarda yüz yirmilerde. Yani aslında bir diyabet başlamış ama bir kere de bakılan şeker değeri yükselmemiş. Bununla birlikte insülin rezistansını gösteren, yani kanınızdaki insülin miktarının ne olduğundan bağımsız olarak hücrelerinizde insüline karşı duyarsızlaştırma olduğunu gösteren kan tahlilleri var. Bu tahlillerle tanı koyduğumuz hastaları daha erken şeker tedavisine başlıyoruz ve bu kişilerde kalp damar darlığı gelişimini engellemiş oluyoruz. Şeker hastalığı erken tespit edilmesi gereken, tespit edilince çok iyi tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Aksi takdirde mutlaka bir kalp damar hastalığı adayısınız.